Selam kızlar, selam arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma, Artık adına hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir umarım. Evet, hastaneye gideceğim. Gideceğiz yani, birlikte gideceğiz. Beni yalnız bırakmayın. Korkarım, yalnız gidemem. Tam çıkacaktım dedim, biraz erken gideyim. Karşıda da kafe var ya, kafede otururum dedim ama yağmur başladı. Yağmurun dinmesini bekliyorum. Elimde de şemsiye taşımak istemiyorum. Ama mecbur şemsiye taşıyacağım herhalde. Minibüse kadar yürüsem, minibüste gitsem minibüs hemen gelmez. Gene ıslanırım. Taksiyle gitsem taksi gelmez. Yani her halükarda yine de şemsiye götürmem lazım. Kızlar, kahve yapayım dedim bari ben de kendime. Saatimiz e, ikiye yirmi var. Benim randevum üçte. Yağmur dedim biraz azalana kadar kahvemi içeyim dedim. Ay çok da sıcakmış. Bu soğana kadar zaten benim gitme saatim gelir. Ben kesin bunu şuraya kadar <laughs> içerim, gerisini bırakırım. Bugün mutfakta yemek yok. Yemek telaşı yok. Bugün hastane doktor telaşım var. Birlikte gideceğiz. Çantamı da hazırladım. Ee, öyle yani. Yolda giderken de çekim yaparım. Orada da çekim yaparım. Öyle yani, biraz heyecan sardı. Kimliğim, mimliğim her şey içinde. <laughs> Çanta değiştirdiğim için kimlik şeyde kalıyor. Sonra bakarsınız maazallah polis molis basar. Gene saklanmak zorunda kalırım tuvalete falan. <laughs> Yani espri yapıyorum, şaka yapıyorum. Gülelim diye. Öyle yani arkadaşlar. Hiç sevmem Eylül ayını. Eylül ayı ayrılık ayıdır. Hüzün ayıdır. İnşallah birbirimizden ayrılmayız kızlarım, kızçelerim. Yol yürüyeceğim ya, nasıl olsa yağmurdan sonra hava bayağı bir sıcak olacak. Böyle şort giydim. Altına ayakkabılarımı giydim. Şöyle göstereyim. Bunun ayakkabıları çoktan beri giymemiştim. Artık tam zamanı giyilir yani. Hadi kızlar, ben şu kahvemi içeyim. Sonra hep, hep birlikte koyulalım yola. Haydi bakalım kızlar. Koyulduk yola. Şemsiyem de burada bak. Bak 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 bak. <laughs> Çantaya taktım onu. Bekledim, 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 bekledim. Minibüs gelmedi. Minibüs gelmeyince işim yok, gücüm yok. Minibüsümü bekleyeceğim. Şöyle kaldırımdan, maldırımdan dedim. Yürüyeyim gideyim dedim. Kızlarım, kızçelerim. Oh, bayağı yolum var ama. Bir yarım saat yürüyeceğim. Ta bulvarın sonuna gideceğim. Zeytinburnu'nda oturanlar bilir. Ay.
Bulvar Caddesi'nin sonuna gideceğim. Gözlük niye taktınız diyeceksiniz. Çünkü hava bir öyle bir böyle. Bir öyle bir böyle. Kızlar. Ama ben çok hızlı yürümem. Ağır yürürüm, ağır vasıta. Ay bu da yanımda sallanıyor. Eşek ayağı gibi. Kızlar. Aa ne diyeceğim. Bir tane salak var arkadaşlar. İzliyor beni buradan. Ulan geri zekalı. Yazıp yazıp mesajları silmeyi ben sana göstereceğim. Tamam, az kaldı. Merak etme. Hayatımda en sinir olduğum şey yazılan mesajın silinmesi. Ve en son seninle ne konuşmuştuk? En son. Senin yüzünden suya bastım ve ayakkabım kirlendi. Daha çok kinlendim şimdi sana. Kirlenmemiş neyse. En sinir olduğum şey ayakkabının kirlenmesi, ayağıma birinin basması. Bir de böyle mesaj yazıp da. Ben mesajı zaten gördüm. Kör nalet. Mavi okları görmedin mi orada? Ben mesajı okudum, gördüm. Ama ondan sonra niye siliyorsun? Neyi kaybetmeye çalışıyorsun? Mal. Dengesiz. Hadsiz köpek. Daha sayayım mı? Daha sayayım mı? Ay markete uğrayacaktım. Unuttum. Bu tarafta hiç market de yok kızlar. Ta ileride var. Ay. Ama iyi hava serinmiş. Çok terletici bir sıcaklık yok. Bayağı ileride bir büfe var. Bari oradan alayım alacağımı. <coughs> Şey bir de akbil dolduracağım. Bilmiyorum içinde ne kadar var. Şöyle. Biraz daha hızlı yürüyebilirim değil mi kızlar? Cadde üzerindeyim ben, kapatayım. Sesim çünkü az geliyor. Şöyle tenha bir yere gittiğimde tekrardan devam ederim kızlar. Kızçeler şans dileyin bana. İşim gücüm rast gitsin. Salı gününü hiç sevmem ama salı günü benim uğursuz günümdür. Benim en uğurlu günüm perşembe günüdür. En sevdiğim gün <laughs> pazartesi günüdür.
Yani ben sana şunu söyleyeyim, mesajı silen kişi. Senin e, karaktersiz olduğunu bildiğim için, bir dediğini bir dediğini tutmadığını bildiğim için senin bana yazdığın WhatsApp mesajı zaten ekrana düşüyor. Bak herkesinki düşmez. He, bir çok değer verdiğim, böyle sürekli görüştüğüm kişininki ekrana düşer. Bir de böyle senin gibi vukuatlar var ya hani, hemen ekrana düştüğü için ben hemen okudum onu. Telefon benim elimdeydi ve hemen okudum. Çünkü biliyorsun değil mi söyleyeceğimi? Ee, yazıyorsun, yazdıktan sonra pişman oluyorsun. Tabii ki de söyleyeceğim. Hayret bir şey ya. Ee, akılları sıra delil bırakmıyorlar arkadaşlar. Yazıyorlar yani, söyleyeceklerini söylüyorlar, anında siliyorlar. Öyle yani. Buraları bildiniz mi? Bilmediniz mi? Burası Olivium Alışveriş Merkezi'nin ön tarafı değil, arka tarafı. Yani ben öbür taraftan geldiğim için ben oraya ön taraf diyorum, buraya arka taraf diyorum. Aslında buradakiler de buraya ön kapı, öbür tarafa arka kapı diyorlar. Hiç sevmiyorum şu alışveriş merkezini. Geç. Gidelim bakalım. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Aman ey. Kızlar. Otobüs geldi.
Bir ay çalıştı.
Ama akbilim yok. Akbilsiz binilmez. Şurada bir minibüs var. Bakayım bu nereye gidiyor. Yazıyor şu arkaya yazsalar ya. Maalesef o da gitmiyor. Karşıma bizim balıkçı çıkacak. Doymadım, doyamadım, sevmelere gözümden. Kimseyi koyamadım yerine yerine. Evet, balıkçı. Balıkçı Hasan. Az kaldı kızlar. Elimde de su. Az kaldı doktora yaklaşmama. Aa, Simit Sarayı'nın önünden geçiyorum. Buranın simidi çok güzel. Ama maalesef ki canım simit yemek falan istemiyor. Canım hiçbir şey yemek istemiyor. Heyecan yaptım. Şey canım, hani Yeşilçam kafeye gidiyordum ya, onun karşısında. Oradan çıkınca da bir kafeye gider bir kahve içerim. Tek başıma. Yapayalnız, çaresiz, kimsesiz. Bakın güneş geldi. Terledim biliyor musunuz? Hani bir taraftan yağmur yağıyor, bir taraftan da şey, e, güneş var.
Niye?
Yavaş yürüyecektim güya, bayağı da hızlı yürüdüm. Hafta içi bile ne kadar kalabalık arkadaşlar. Bakar mısınız? Yanlış hatırlamıyorsam ee, hangi takipçimde o burada bir yerde oturuyor. Şenay, Şenay Türedi. Bak senin mekana geldim. Çantacı. Ay ne sıcak. Önümde bir kadın telefonda konuşuyor bağıra bağıra. Dur uzaklaşayım şimdi, bana sataşır mataşır. Zaten birileri bir şeyleri ters gidiyor. Hırsını intikamını benden çıkartıyor. Hiç çekemem vallahi. Hadi ya. Kuyumcu. Adım başı kuyumcu. Aslında buraya gelmişken bir lastikli çarşaf baksam. Çarşaf istiyorum, lastikli çarşaf. Kızlar kız şeyler. Ama hiç bugün böyle çarşaf marşaf bakacak modunda değilim. Sıra sıra kuyumcular. Kızlar nasıl berbat bir hava var anlatamam size ya. Terledim gerçekten. Hani soğuktu. Hani bugün hava serindi. Maalesef ki öyle değilmiş. Şöyle göstereyim. Tencere. Şu tencereler ne kadar küçük ya. Bu ne işe yarar ki? Bunlar ne kadar çirkin tencere. Şöyle bir koltuk var, gelen giden otursun diye. Bisikletler. Hayat bana vay ki ki vay ki ki. Vay ki giden nefret ediyorum kızlar. Deniz Efendi de okulda, anası doktor kapılarında. Ne olacak bu halimiz? Kokoreç, midye dolma. Sever misiniz? Ben sevmem. Hiç yemedim de. Oo, yemek yediğim yer. Tanrı verdi. Tanrı neler verdi. Az kaldı. Dudağını büzüyorsun Müjgan. Niye beni üzüyorsun Müjgan? Darbukası dümdüm teke, roman oynar seke seke. Niye beni üzüyorsun Müjgan? Müjgan. Hep Müjgan şarkısı çıkıyor karşıma da. Az önce de arabada çalıyordu. Dilime dolandı kızlar.
Şu karşıda bir balıkçı var arkadaşlar. Balıkları çok güzel, çok taze. İstediğim her türlü balığı bulabilirim. Hastane çıkışı oradan bir çinekop bakayım. Bakayım bakalım. Evet, evet geldik. En sevdiğim kafe. Hiç yalnız gelmemiştim buraya. Buraya gireceğim. Burada kahve içeceğim. Kızlar. Oradan çıkınca da burada sallanacağım. Evet kızlar, çıktım doktordan. Bir kahve içeyim dedim. Söyleyeceğim de müzik başladı. Çok fazla müzik vardı arkadaşlar. Kahvemi içtim çıktım. Hala bile geliyor müzik sesi. Kızlar, çiçeği de çekeyim. Vallahi muayenemi oldum. Bugün kesin hmm, tanısı koyuldu ama vardır her şeyde bir hayır. Şöyle diyeyim ben. Ee, nasıl derler ona? Erken diyelim. Her şeyin bir çaresi var. Her şeyin ama. Siz dualarınızı esirgemeyin yeter. Şöyle giderken kendime de çekeyim kızlar. Ben dedim hava sıcak diye, bayağı sıcak. Oh. Heh. Şöyle gölgeye geldim.
O istemiyordu, kendisi annesi gibi falan
Allah'tan bana belirti vermiş arkadaşlar. Normalde hiçbir belirtisi yokmuş. Hiçbir belirtisi. Aman suyun düştü, almayacağım. Ufak da olsa bir belirti var. Aslında ufak değil de işte o belirtiyi e, bana verdiği için çok şanslıyım. Öyle yani. Ne diyorum biliyor musunuz? İyi ki de buraya gelmişim. İyi ki de sormak istediğim her şeyi öğrendim. Zaten şöyle e, bilgisayardan baktığı zaman hepsini benim söylememe bile gerek kalmadı. Bütün yaptırdığım tahlilleri, şunu bunu, ne çıkmış ne olmuş. E, tek bir fark şu. Daha net bilgi verdi bana. Ama devlet hastanesinin söylediğiyle burası aynı. Ayın yirmi altısında işte e, tedaviye başlıyorum. İnşallah her şey çok güzel olacak. Hem yaşım çok genç, doktorun dediği, hem de e, erkenden fark edilmesi benim için çok daha iyiymiş.
Damla sakızlı kahve içtim. Su içtim. Şimdi de evin yolunu tutuyorum. Öyle yani kızlar, kızçeler. Teşekkür ederim beni yalnız bırakmadığınız için. Benimle birlikte hastaneye geldiğiniz için. Doktora geldiğiniz için. Beni izlediğiniz için. Öyle yani. Neyse. Böyle kısa olsun bari videomuz. Ben bilgilendirmek istedim sadece. Bundan sonra şöyle elimden geldiği kadar video yapacağım. Video yapamadığım zamanlar da olur gün içinde. Yani her gün e, biliyorsunuz bazen bir tane iki tane video yapıyordum. Belki videolarım azalabilir ama merak etmeyin, iyiyim ben. İyiyimdir. Sizleri öpüyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Asi kadınla kalın.